Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz e, Kartopu öldükten sonra Cici'yi buraya koymuştuk ama Cici'yi yine çıkarttık. Çünkü herhalde Kartopu ölmeden önce bir çiftleşti. Çünkü bakın, iki dakika bekleyin arkadaşlar. Cici, Cici korkma, tamam mı Cici kuşu? Cici böyle bir Cici çekilir misin orada? İşte arkadaşlar görsün, tamam mı? Cici çekilebilir misin? Hadi hadi. Cici hadi, sen tatlı bir kuştun hadi. Çık çık. İşte böyle bir tane yumurta yapmış. Büyük ihtimalle kızgınlık yumurtasıdır diye düşünüyorum ama şişkinlik var karnında da. Ee, peki ne yapabilir? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Ana yumurta buraya gitmiş. Dur. Nasıl düzelteceğim? İki dakika durun arkadaşlar. Yumurtayı düzeltmem lazım. Heh. Tünek tünek evet. Tünekle alalım. Ee, nerede bu? Hoppala yavaşça yapalım. Yavaşça. Hoppala şimdi Cici merak etme, yumurtana zarar vermeyeceğim. Birazcık da yem dökeyim. Hı hı. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Cici aç kalmasın diye. Cici gitme gitme, dışarı yok. Şşt, cici kuş. Arkadaşlar yem döktüm biraz. Böyle ama şimdi yanlışlıkla yumurtayı kırıp yemesin diye şöyle cici kuş bir dur. Ay lan yumurtayı ezme. Böyle gözüce, gözükecek bir şekilde böyle yaptım. Biraz daha mı koysam aslında? Bilmiyorum ki. Bakalım bakalım. Cici. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Cici nereye kaçıyorsun? Şimdi ah ısırıyorum. Hem yumurtam var hem de kaçıyorsun. Arkadaşlar bakın suçlu Cici. Yuh. Bakın ne kadardı. Bak nasıl yumurtasını bırakmış. Hadi geç bakalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olduysanız teşekkürler. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.